Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, oyun burada başlar, sen de oyunda kal. Ben Hasan, bugün sizlerle birlikte Teen Titans Go Battleground'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, geçen videoda demiştim ki göstermemesiniz kahraman yerleri var mı diye, her e, bir arkadaşımız burayı gösterir misin diye yazmış. O zaman ona bu yerdeki kahramanlara bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atan ve yorum yazan herkese şimdi çok teşekkür ederim. Yorum yazanların herkesin yorumuna kalp atıyorum, bunu da söyleyeyim. Bu karakterleri ben de çok oynamıyorum ama özelliklerini biliyorum. Çünkü bu videoyu yaklaşık üçüncü kez çekişi falan oluyor. Ee, şu anda çocuk Flash olduk arkadaşlar. Ee, soldaki, pardon, en sağdaki özelliği kendisine süper hız veriyor. En soldaki ise arkadaşlar gördüğünüz üzere seri seri yumruklamasını sağlıyor. Deadly Vortex'te etrafında dönüp arasına aldığı herkesin canını götürüyor ve bunu hızlanarak kullanırsanız biraz kontrolsüz de olsa arkadaşlar herkesi aranıza alıp bir güzel pataklayabiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Aynı zamanda koşarak diğer iki özelliğiniz dediğim gibi hem Deadly Vortex hem de Rapid Combat'ı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu kaçıyor bak misal. Artık onun için çok geç. Böyle gel. Ama size şöyle diyeyim, durması çok zor ve acayip kasıyor şu anda oyun. Bir dakika, kaçabilirim, kaçabilirim. Tamam. Bu karakterle ben fazla kill alabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü bu karakter gerçekten zor oynanan bir karakter. Ben beceremiyorum daha doğrusu. Ama gerçekten de bak misal şuradaki karakterler daha iyi. Beast Boy bile bundan daha iyi. O yüzden ben bununla direkt aşağı atlıyorum. Ee, gelelim onun yanındaki ikinci karaktere. De, heh, tamam. Bir an dedik herhalde hiç ölmeyeceğiz. Gördüğünüz üzere yetmiş dört hasar almış yani, bir çöp. Direkt çöp. Ama yine oynanacak karakter yani. Bir karakter var ki hiç sevilmeyen, kimsenin oynamadığı, onun gibi değil. Mesela bununla da hiç hasarını bilmiyorum çünkü ben bununla hiç vuramıyorum. Ama bak şu, bu var ya bak, bu acayip bir şey. Bak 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 pat. O eleman nerede bak, yarı canı gitti, gördün mü? Ona ben vurdum bak. Bir daha vurayım bak. Biriktir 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 bam. Ha dur, olmadı. Ah ya niye geldin? Biriktir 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 bam. Bak şimdi cana bak. Gördün mü? Bu adamın canı çok fazla oldu. Bak bak. Gör. Allah Allah. Lan oğlum videoya inat mı gitmiyor canın? Al. Bunu al. Güzel ama ya. Bu özellik gerçekten fazlaca biriktirdiğinizde acayip hasar veriyor. Ayrıca adamı da uzağa fırlatıyor. Ama tabi tutturması da önemli. A- adam bana nereden vuruyor ya? Yürü git.
Kaçabilirim. <laughs> Kaçıyorum şu anda. Kaçacağım. Arada bir kill de aldım. Ah, öldüm ya. Neyse, en azından bir tane de çaldık kolaydan. Ya bana sorarsanız o da oyn- o koridorda oynanacak karakter yok. Ben size sadece öyle diyeyim. Ben oynamıyorum oradan hiç. Size derim ki paranızı biriktirip ya buradan alın ya da ta en arkaya kadar biriktirin, oradakiler çok daha iyi. Ama ben size de yine de göstereyim. Bumblebee'yi. Stinger'ı açalım. Bu yakın dövüşmenizi sağlıyor. Şak şak, ama tabi sizi buradan <laughs> Uvu döve. Her, her videoda ne bu Uvu ya? Bak bu videoyu üçüncü kez çekiyorum ancak üçünde de Uvu adında şey karakterler vardı. Ya daha doğrusu oyuncular vardı. Çat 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 çat. Pat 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 pat. Elektrik şoku. Nerede? Ha. Vuramadım ki. Bee-fly. Şöyle uçalım. Uçtukça hızlandığımız için. Hop gel. Ana. Tam da harita değişeceği vakitte geldik ha. Çat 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 çat. Yukarı doğru çıkayım da ben bari dur. Bu yukarıda biri vardır. Aha, son anda çıktım ha. Ya da atlayak ya. Acık heyecan olsun. Allah. Ee, heyecanın doruğundayız arkadaşlar. <laughs> Şey değil mi bu? Babaannesinin yazlığına giden havuzunu, havuzuna düşen kelebek. Arıya da fark etmiyor. Arıya bu. Çat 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 çat. Kesinlikle kafasından çalmadım. Neredesin? Öldü. Aa, bir kill. Gel seni de öldüreceğim. Kontrol manyağı. Kontrol manyağı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu kontrol manyağın da hasar, hasar manyak yani. Espri yaptık hele, gülmek gerek. Hayır. Bana ne ki ne? Oynarım ki ne? Bana ne ki ne? Kaybetmem ki ne? Bana ne ki ne? Öldürüyorum bu arada ya. Ha, alan hasarı hoşuma gitti. İkidir alan hasar vererek öldürüyorum. Ah. Bununla da iki kill'imiz var. Yine iyi. İki kill az değil bence. Yine iyi. Bumblebee aslında oynanabilirmiş ya. O kadar kötü değil. Uzaktan da vuruyor. Yakından da alan hasarı da var. Uçuyor da. Ama uçma süresi biraz kısa. Ne diyeyim, oynanır yani. Tek diyeceğim o, oynanabilir. Gelelim Speedy'ye. Speedy Speedy. İsmi hızlı ama kendisi hızlı değil. Gerçi hızlı o kadar da yavaş da değil de. Mil ona. Şaftım kaydı bir bakayım. Melee Ball. Bu ne lan? Oğlum okum var ve yakından mı vuruyorsun? Gel. Gelsene bir şey deneyeceğim. Bunu bırak. Bu bir işe yaramaz. Explosive Ball. Aa. Hoba, bu iyiymiş. At şuna. Nereye gitti la? Ah.
Al. Aa, bu bildiğin gerçek ok gibi ya. Eğimli atıyorum baksana. Oo, yalnız bayağı gitti o da. Ama bu çok sıkıntıymış. Al ulan. Ee, bunu deneyelim. Hop hop hop. Bu da eğimliymiş ama burada da fazla fazla atıyor. Ama yok abi, bunda eğim lazım ya. Bir de telefondan oynanmaz ki bu. Bu karakter. Gel şöyle yakından bir şuna deneyeyim ya. Oha bir dakika. Patlattım mı ben onu? Aa, patlatıyorum. Ben de bayağı iyi bir şey söyleyeyim mi? Okçu mokçu ama uzaktan hiç hasar veremiyor ha. Yakından daha güzel hasar veriyor. Şöyle patlatabilir miyim? Ne olur patlatayım gel. Pat. Aha vurdum. İyi de vurdum. Pat. İyi de vuruyor. Tamam. Ubu. Gel buraya. Ubu öleceksin Ubu. Nerede lan o? Bir, daha demin orada kötü bir boy vardı. Onu ben öldüreceğim. Taktım kafaya. Şöyle eğimli atmayı deniyorum. Kafasına düştü. <laughs> Ama nasıl ölmedin ya? Al. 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 <laughs> Ok atıyorum resmen. Resmen değil, ok atıyorum zaten. Şöyle atayım. Yok abi ya, bu karakter oynanmaz ya. Gelin lan buraya, size Allah ne verdiyse döveceğim sizi var ya. Şöyle atayım. Bir de böyle atayım. Böyle. Böyle. Tutturacak gibi oluyorum ama. Canı da çok azmış. Dur. Hop. Aha vurdum. Vaa, başarı. Gel lan gel. Gel Robin, sen mi ben mi? Hadi bakalım. Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Sen mi ben mi? Ah. O. O ve o. <laughs> Evet. Beni çok rahat bir şekilde öldü. Ne oldu oğlum, bu ne ya? Bunlar çoğalıp çoğalıp duruyor. O zaman gidelim son karakterimize bakalım. Ve benim e, aralarında en iyi diye bildiğim ama oynayabileceğim bir bilmediğim karakter Aqualand'e gelelim. Aqualand dedim lan bunun adı. Aqualad. Aqualad. Aqualad'a gelelim. Ee, bunun da özellikleri güzel. Ocean, Ocean, Aqua. Hadi bakalım. Ocean sert. Şak şak şak. Bunlar da hasar, iyi hasar veriyor diyorum. Ama tutarsa tuttu bak iki tane sonra, gördün mü? Hasarını verdi. Bir de bu seri seri atıldığı için o kadar sıkıntı da değil. Ama tutturması sıkıntı işte. Bak buraya Aqua Zone'u bir bırakırım. Pirana gelir senin yedi yirmi dört ısırır ha. Burada kendinizi güvenceye alacaksınız abi bak. Buradaki balıklar size saldırmıyor ama ötekileri saldırıyor. Tabi koyabilseydi saldırdı. Bu ne? At şunu. Dalga atıyorum. Sizinle dalga geçerim bak ha. Allah kaç. Hop. Tamam. Gördüğünüz üzere onlar sürekli bir şey ısırıyor buraya geldiklerinde. Gelin gelin. Ölüyorsun arada ama. Al. Yok abi, bu da kötüymüş ya. Ben buna güzel diyordum ama vazgeçtim. Ya abi git. Hop koy.
Sen gelsene mi, sen gel. Gel mi gel. Al koy bunu da. Ha. Ölün şimdi bir güzel. Öleceksin. Aa, ben öldüm ya. Ya buraya kadardı. Karakterler böyle. Bana sorarsanız hiç değil. Ben gidip de Trigon'la, yani bizim kırmızı devle arkadaşlar. Gidiyorum adamları tak tak elli kill alıyorum. Oyundan öyle çıkıyorum. Ama bunlarla iki üç. Böyle para kasılmaz zaten. Bu arada arkadaşlarımdan da ufak ufak bilgiler aldım fiyatlarını. Buradakilerin hepsi fiyatı elli e, Teen Titans Go parasıymış. Buradaki karakterlerin yüz elli, bu Cinder Blue'unsa bin paraymış arkadaşlar. Buradakiler iki yüz elli ama bunları hiç ellemeyin bence. Şu, e, buradaki kötüler e, beş yüz, bu da iki bin beş yüzmüş arkadaşlar. Kısacası pahalı ancak alırsanız kral olacağınız bir oyun. Benim oynadığım zaman da, ben bunu çok eskiden beri oynadığımda para kasmak çok kolay olduğu için bende hepsi var. Ee, umarım yeni karakterler de gelir, onları sizlerle beraber alırız. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka videolarda ne gelsin yorumlara yazın. Hadi bay bay.